İsmail Hakkı Pekin'e dönmek istiyorum. İsmail Hakkı Bey, sizin yanınızda da benzer bir harita var. Bize onun üzerinden anlatmanız mümkün mü lütfen?
Var var, evet.
Nedir bu olayın aslı faslı?
Mümkün tabii, mümkün. Mümkün. <laughs> Yani şimdi mayınların nereden geldiği ne bilmiyoruz. Yani Odessa'ya döşendi mi, buraya mı döşendi, yoksa bırakıldı mı bir hesap yapılmış. O 800 kilometrelik mesafe hesaplanınca akıntılar ve rüzgar hesaplandığı zaman bu mayınların Boğaz'a kadar gelmelerinin 26 gün sürebileceği değerlendiriliyor. Yani ilk tabii ne zaman ilk mayın atıldı onu bilmiyoruz.
Peki İsmail Hakkı Bey, bir şey soracağım. Bir dakika, bir virgül atın, bir şey söyleyeceğim.
Yani ne zaman buyurun.
Siz bu mayınların birileri tarafından getirilip bizim karasularımıza bırakılmasını bir ihtimal dahilinde görüyor musunuz?
Ben görüyorum. Yani illa karasularımıza değil, münhasır ekonomik bölgemize bırakılabilir. Akıntı hesaplanarak yapılabilir bu. Gayet doğal bir şey.
Peki bunu kim yapar?
Yapılabilir. Ve bu konuda
Ruslar mı yapar? Ukrayna?
yani bu konu en çok Amerika Birleşik Devletleri işine gelir bu konu en çok.
Ya bakın
Amerika'nın ne işine gelecek?
Nedenini de söyleyeyim.
aynı şeyi, benzer şeyi söylüyoruz Ahmet Bey.
Bakın
Tamam.
Yani sadece burayı düşünmeyelim.
şunun için
Yani burada çoklu bölgede amaçları olan, politikaları olan batılı güçleri de düşünmek zorundayız.
Amerika Birleşik Devletleri,
Tamam, beni ikna edin lütfen. Amerika Birleşik Devletleri'nin ne işine yarayacak Boğaz'da mayın olması?
ya ben söyleyeyim efendim dinlerseniz. <laughs>
Buyurun.
Ya tamam bakacağım da dinleyen yok, onun için bakmıyorum. Şimdi sorun şu. Amerika'nın bir hesabı var. Genişletilmiş Karadeniz diye bir planı var. Bu plan Ukrayna'dan başlıyor. Hatta Doğu Avrupa'dan başlıyor. Karadeniz, ondan sonra Ukrayna, oradan Kafkaslara, oradan Hazar Denizi üzerinden yukarıya çıkıyor. Orta Asya'ya çıkıyor. Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri ısrarla Türkiye'ye şunu yapıyor daha evvelden beri. Diyor ki siz Karadeniz'in emniyetini sağlayamazsınız. Niye? Kaçakçılık var. Deniz yollarının, deniz ticaret yollarının savunması var. Buralar mayınlanabilir. Buralarda korsanlık, değişik faaliyetler olabilir. Siz burayı savunamazsınız. Türkiye diyor ki ısrarla hayır biz savunuruz. Biz işte bu konuyla ilgili iki tane kuruluş yaptık. Bunlardan birisi Black Sea 4, yani Karadeniz kıyısı ülkelerinin gemilerinden oluşan bir daimi görev kuvveti. İkincisi de Black Sea Harmony istihbarat faaliyetleri. Bütün Karadeniz'de kıyıları bulunan ülkeler birbirlerine burada olabilecek her türlü olayı bildiriyorlar. Şimdi tabii Gürcistan'a Rusların taarruzu, arkasından 2014'teki Ukrayna'ya yapılan taarruz, arkasından bugün geldiğimiz noktaya baktığımızda maalesef bu iki sistem işlemiyor şu anda.
Hem Black Sea 4 işlemiyor hem de Black Sea Harmony işlemiyor. Ama Amerikalıların benim girdiğim her toplantıda istihbarat başkanı olarak Amerika'da ve Amerikan üslerine gittiğimde girdiğim her toplantıda her seferinde bizden Türk bu genişletilmiş Karadeniz projesini uygulanması gerektiğini, Türkiye'nin Karadeniz ve çevresinin emniyetini alamayacağını, buradaki güçlerin gerçekten Türkiye'nin dışında Rusya'nın haricinde başka da bir güç yok orada. Yani hem mayın arama konusunda, hem bölgenin emniyeti sağlama konusunda, hem diğer konularda. Israrla bunu istiyor. Yani buraya Karadeniz'e daha fazla gemi gönderelim, daha fazla Karadeniz'de NATO gemisi olsun, Karadeniz'de NATO daimi gücü olsun, Karadeniz'de NATO mayın arama daimi gücü olsun. İstedikleri bu. Yani ısrarla bunu şey yapıyorlar, söylüyorlar. Dolayısıyla bu iş özellikle Rusya'nın işine gelir, Amerika'nın işine gelir. Niye işine gelir diye sorduğumuzda şu anda mesela 67 tane gemi var. Bu gemiler yüklenmiş, dışarı çıkacaklar. Bu olaydan dolayı çıkamıyorlar. Zaten savaştan dolayı çıkamıyor ama bir de üstüne üstelik bir de boğazları kapatırsanız hiç çıkamayacaklar. Bir başka konu, Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya petrol ambargosu uyguluyor. Yani diğer ülkelerde bunu uygulayın diyor. Rus petrolünün büyük bir kısmı şeyden geçiyor, boğazlardan, şireplerle geçiyor.
Boğazlardan geç.
Dolayısıyla bu sefer şirepler de kapanacak. Çünkü Türkiye'nin mesela şey gibi, Independent gibi çok önemli şeyleri var, tecrübeleri var. Hatırlarsanız 1979 yılında şeyde sanırım Haydarpaşa önlerinde bir Şilep petrol tankeri patladı. Dolayısıyla eğer kapatılmazsa bu tankerler hem Boğaz trafiğini hem İstanbul içerisindeki Boğaziçi'nin trafiği şeyini, emniyetini tehlikeye atarlar. Yani bu tamamen baktığınız zaman Rusya'nın petrol ihracatını önlemek, Rusya'dan yapılacak olan ticareti, taşımacılığı, deniz taşımacılığı önlemek amacıyla yapılan bir konudur. Ve Karadeniz'in şu haliyle emniyetsiz olduğunu, evet.
Peki İsmail Hakkı Bey, benim aklıma tam bu noktada şöyle bir soru geliyor. Yani ya sonuçta iki tane anında etkisiz hale getirilmiş, herhangi bir probleme neden olmamış, zaten otomatik olarak kendini kilitleyen, çok da öyle büyük,
Yani otomatik kilitlenme konusu çok çok garanti değil efendim. Onu söyleyeyim.
Yani işte
anladım, garanti olmasa bile
Bunlar İkinci Dünya Savaşı'nın mayınları. Evet.
şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok, çok garanti olmasa bile sonuçta anında tespit ediliyor, hemen müdahale ediliyor, bulunuyor. Yani öyle Boğaz'da bir büyük bir yeni bir boğaz rejimine yol açacak, kapatacak, boğazı kapatacak bir olay haline dönüşmüyor. Yani buna tenezzül ederler mi Amerikalılar? Yani getirip böyle bir şeyi...
Efendim bakın, bu o kadar basit değil tabii Ahmet Bey.
ederler Ahmet Bey. Ederler.
O kadar basit değil. Yani şunu söylüyorum. Boğaz rejimi değiştirmek isteyen yok zaten. Sorun şu. Amerika Birleşik Devletleri, şimdi bakın 2 mayın yakaladık. 3. mayın bir şirebe çarparsa ne olur? 4. mayın bir savaş gemisine çarparsa ne olur? 11. mayın başka bir yere çarparsa ne olur? Bunun sonuçlarında derler ki Birleşmiş Milletler karar alır. Boğazları kapatın çünkü boğazlarda emniyet yok. Boğazları kim kapatacak? Gücü mü var şeyin? Ya bir koalisyon kurulacak. Türkiye'nin gücü yetmiyor. Ya koalisyon kurulacak ya da NATO diyecek ki Türkiye'ye biz birlikte bir devamlı deniz gücü götürelim. Buranın emniyetini sağlayalım. Burada savaş var. Savaş olduğu sürece daha bu gemiler devam edebilir. Mesela düşünün. Şeyleri yüklediniz gemileri Odessa'dan, insanlar şeye kaçıyor. Türkiye'ye doğru gelecek ya da başka yere, Bulgaristan'a gidecekler. Oraya insanları yüklediniz. İnsanlar giderken o gemi patladı. Mayına çarptı. Oraya mayın koydular, mayına çarptı. Ne yapacaksınız? Nasıl hesap vereceksiniz? İçerisinde diyelim ki 1000 tane yolcu öldü. Bunun 300 tanesi çocuktu. Yani bütün bu senaryolar arttırılabilir. Bunların hepsi zamanında olmuş. Hepsi zamanında bu boğazlardan, evet.
Peki İsmail Hakkı Bey, bir şey söyleyeceğim. Şimdi askeri yetkililer, bu konunun uzmanları diyorlar ki, Eray Bey de az önce ona işaret etti.
Buyurun.
Bu mayın, şimdi iki tane mayın yakaladık biz elimizde. Türkiye'nin elinde askeri uzmanlar bunları inceliyorlar. Bunların menşeleri, yani kaynakları, ülkesi tespit edilse bu bir anlam ifade etmez mi? Yani bir dedektiflik çalışmasıyla bunun...
Ya bir anlam ifade etmeyebilir. Bakın şunu yapmanız lazım Hakan Bey, Ahmet Hakan Bey. Şimdi bu mayınların üretim yılı var. Hangi kafilede üretildikleri var. Ondan sonra işte üzerlerindeki seri numaraları var. Bunların hepsi o zaman Sovyetler Birliği tarafından üretilmiş mayınlar. Ve Ukrayna'da o zamanlar Sovyetler Birliği'ne bağlı olduğu için, Sovyetler Birliği'nin içerisinde olduğu için bunlar oralara da gönderilmiş. Ve depolarda duruyor.
Peki bu şu demek mi?
Şimdi birileri
Amerikalıların da dolayısıyla erişimi var bunlara.
Var canım. Var yani o kesin.
vardır.
Var.
He.
Hep herkesin erişimi var.
Var.
Herkes bunları satın alabilir. <clears throat> Aynen Kaleşnikov'ları satın aldığı gibi.
Yani biz o mayını şimdi araştıracağız.
Aynen Rusların kullandığı.
Diyelim ki Rus mayını olduğu ortaya çıkacak. Sovyet döneminden kalma olduğu ortaya çıkacak. Sorumlu Rusya'dır diyemezsiniz diyorsunuz.
Evet.
Onu anlıyorum bu söylediklerinizden.
Diyemezsiniz çünkü Rusya diyecek ki size şunu diyese olur. Şu, kafile numarası şu. Bu yıldan bu yıla kadar olan şu kafile numaralı mayınlar Sovyetler Birliği'nde şurada üretilmiştir ve bunların şu kadarı Ukrayna'ya teslim edilmiştir. Ukrayna bölgesine teslim edilmiştir. Şimdi bunu bulabilirseniz mesele yok. Ama bunu gerçekten birileri yapıyorsa o zaman bakın daha evvel oldu bunlar. Lav silahının şeylerini sildiler, numaralarını sildiler. Silahların, tüfeklerin numaralarını sildiler. Bunların seri numaraları silinebilir. Birileri orayı kazır. Yani seri numarasını şey yapacak kadar, gösterecek kadar bunu göstermeyebilir. Ya da başka bir ülkenin şeyini takabilir. Yani illa o mayınlar Rus malı diye, Rusya'da üretildi diye ya da ne diyelim Ukrayna'ya gönderildi, Ukrayna kullansın diye verildi diye bunların Ukrayna mayını olmadığı, olduğu, Rus mayını olduğu şey olmaz. Sadece imalat yerini, imalat tarihini, kime verildiğini, o da gerçekten varsa herkesin o zaman teker teker depolara girmeniz lazım. Depolardan bunlara bakmanız lazım. Hangi blok mayınlar, hangi seri mayınlar, hangi seri numaralı mayınlar ne zaman üretilmiş?
Hangi kafilede?
Bunların tarihlerinin olması lazım.
Hangi kafilede kimleri?
Gerçekten böyle bir şey tutulmuş mudur? Yani aradan bir sene 1945'te bitmiş savaş. 45'ten bugün geldiğimiz nokta 2020-22. Yani çok uzun seneler geçmiş. Yani gerçekten 70 senedir bunlar tutulmuş mudur? Kayıtları var mıdır?
Peki.
Neredeyse Ukrayna'daki nükleer silahların bile kayıtları tutulmamıştı.
İsmail Hakkı Bey, bunu yeterli buluyorum. Çok teşekkürler.
Bir şey ilave edebilir miyim Ahmet Bey, müsaade ederseniz?
Evet.
Estağfurullah.
Şimdi burada tabii o kriminal inceleme yapılacak. Yani laboratuvar incelemeleri, tabii bizim aklımıza gelmeyen daha pek çok şey yapılacak. Bir de tabii istihbari yönü var bu işin.
Tabii.
Yani bu istihbaratta muhtemelen benim tahminim, ben yani ne Rusların işine yarayacağını ne de Ukraynalıların işine yarayacağını düşünüyorum. Yani bize burada Türkiye ya da bu bölgede bu meseleden işimize yarayacak kimse yok. Dolayısıyla bunun dışarıdan olma ihtimali. Tabii burada şimdi ne olacaktır? Rusya ile bizim bu anlamda da istihbarat işbirliğimiz de olacaktır. Yani Ruslar da neticede bu Rus mayını olduğu için bunların takibine ve yani dolayısıyla bir anlamlı bir şey de çıkabilir bundan. Ha, o zaman ne olur?
Bulunabilir diyorsun.
Bu sefer iş istihbarat savaşlarına döner.
Peki bu mayınlar denizaltılarla bırakılmış olabilir mi? Yani denizaltı işi olabilir mi?
Yani sanmıyorum, denizaltılardan mayın döşemeye dair literatürde bir şey rastlamadım.
Peki.
Çünkü yüzeyden bırakılır, 1-2 metre bir mesafede olur.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bu konuyu kapatıyorum.